Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir sürprizle karşılaşıyoruz.
Evet.
Ve bakın, buz kırma oyunu aldık <laughs> biz.
Buz kırma oyunu.
Bız dedim ben ya. Buz kırma oyunu aldık arkadaşlar. Bu oyunu sizlerle birlikte kurup sizlerle birlikte oynamak istedik.
Eğer oynayanlar yoruma yazabilir.
Evet, yani burada penguen de olabiliyor ama bizdeki at gördüğünüz gibi. Şimdi İpek'le birlikte kutumuzu açalım ve hazırlayalım. Ne dersiniz arkadaşlar?
Alın.
Şimdi önce galiba ayaklarını takıyoruz değil mi İpek?
Ayaklarını takacağız. Evet.
Tamam, hadi hep birlikte ayaklarını şöyle takalım ama bu girmedi. Aa, niye girmiyorsun sen ya? Bakalım. İpek'le aynı anda koyamıyoruz galiba arkadaşlar.
Evet.
Şöyle.
Sen koy.
Evet, şunu ben taktım. Bunlar da bizim herhalde çekişlerimiz. Şöyle gösterelim. Takabildin mi İpek? Bakayım mı? Evet, onu da taktık. Şimdi bu ayağını takıyorum ben de. Sen tut, ben takayım. Tamam. Bir tane ayağımız kaldı. Bunu da sen tak İpek. Takabiliyor musun? Evet, o da oldu galiba. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Buzları dizeceğiz.
Hadi hep birlikte şimdi arkadaşlar buzları diziyoruz. Evet arkadaşlar, şu an buzları biz bu şekilde dizdik.
Arkadaşlar. Dizdik.
Şimdi atımızı koyacağız.
Tam ortaya koyuyoruz arkadaşlar.
Evet, atımızı da tam böyle ortaya koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra ben elime çekicimi alıyorum. İpek de eline çekicini alıyor. Ve önce kim başlasın?
Taş,
Taş, kağıt, makas yapalım. Hadi bakalım.
kağıt, makas.
Önce ben başlıyorum arkadaşlar. Amacımız burada atı kim düşürürse o kaybediyor. Değil mi İpek?
Evet.
Hadi bakalım. Ve yaşasın, ben düşürdüm.
Burada bize çok şey bastırmamamız gerekiyor.
Ama öyle yaparsan da sabaha kadar otururuz İpekçim. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi bende sıra.
Kutumuz da orada.
Yuhuu! Bakın atımız duruyor yerinde. Şimdi İpek'te sıra. Wow. Şimdi ben de bunu yapıyorum.
Ay.
Ve yaşasın.
Ben buradan
Şimdi İpek'te sıra. Evet, onu mu yapacaksın?
çok korkuyorum.
Bence ata doğru yapmasan daha güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi ben de
Ama köşelerden yaparsan da hep düşer.
arkadaşlar bakalım kim birinci olacak?
Çok heyecanlandım. İpek bir tanesine vuracaksın. Öyle iki tanesine vurmak yok. Öyle bir şey yok. Bir tane. Bakın böyle bir tane. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir taneye vuracağız. Bakalım hangisi, kim kazanacak, kim kaybedecek? İpek.
Ben bilmiyorum.
Gayet iyi gidiyorsun. Ben de şunu alıyorum. Ay öteki de düşecek sanki. Ay 3 tane düştü ama kurtuldum.
Ya haksızlık yaptın.
Ama bir tane vurdum. 3 tane düştü İpek. Yavaş vur bence.
Ben üç tane.
Arkadaşlar çok riskliyiz şu an bakın.
Şu an bak robot oluştu ayakları elleri.
Şu an çok riskli durumdayız. Evet. Ay çok heyecanlandım. Şuradan başlıyorum. Yavaş yapmak zorundayız artık.
Buradan yaparsan düşecek.
Çünkü artık yavaş yapmak zorundayız İpek. Yoksa ayvayı yiyoruz. Bakalım. Ve hangisine dokunduysan onu yapmak zorundasın bu arada. Niye oraya gittin sen?
Nereye yap?
Kızım arkaları yapsaydın keşke. Yavaş yapacaksın bak. Bundan sonra az kaldığı zaman yavaş yapman lazım. Yoksa ayvayı yersin.
<laughs> Yerim.
Şimdi sıra bende.
Bak köşelerden yapma.
Bak ne kadar yavaş yapıyorum ve bir tane düşürdüm.
Al.
Gördün mü İpek? Yavaş yavaş yapmamız gerekiyor.
Ama düşecek
Vallahi bilmiyorum. Bak oraya yapma bence. Bak burada ince çizgiler var burası. Bence şu taraftan başla derim. Ama yavaş yavaş. Çok hızlı o yapıyorsun sen. Ne kadar risk alıyorsun. Şu an ben onu yapamam. Ben de bunu yapacağım arkadaşlar. İnşallah. Aa, arkadaşlar hepsi düştü.
<laughs> Atlarını
O zaman ben kaybettim. Ama İpek'in yüzünden oldu bu arada. Ha, İpek. Şimdi tekrardan diziyoruz. Hadi bakalım bu sefer kim birinci olacak? Evet arkadaşlar tekrardan dizdik. Şimdi atımızı da koyalım. Bakalım bu sefer kim kazanacak? Ben kaybetmiştim az önce.
Evet, az önce
Şimdi bakalım ben kazanacağım arkadaşlar.
ben.
Hep birlikte izliyoruz. Önce kim başlıyor? Taş kağıt makas yapacağız.
Taş,
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Sen başlıyorsun İpek. Hadi bakalım. Evet. Şimdi önce İpek'te sıra arkadaşlar.
Yavaş yapıyorum.
Yavaş yapmayacaksın. Burada hızlı yapacaksın ki en sonunda evet öyle olacak ki çünkü ilk baştakiler çok sert.
Sonra en sonlarda yavaş.
Hepsi burada. Şimdi sıra bende. Şöyle göstereyim. Ve hehehehe. Bu sefer ben yeneceğim İpek. Bakalım. İpek mi yapacak yoksa? Uh-oh. Çok güzel. Sıra bakalım. Devam ediyoruz.
Hep şu ana kadar köşelerden.
Evet, şimdi sıra bende. Ben yeneceğim İpek.
Ben.
Ben yeneceğim.
Ben.
Göreceğiz. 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 Göreceğiz.
Aa, hepsi çöküyor.
Çökmez bence. Yavaş yaparsan çökmez. Biraz biz devam ediyoruz. Şimdi sıra kimde İpek? Sende mi?
Ben.
Hadi bakalım. <laughs> Sıra bende. Çek oradan elini. Oo, 2 tane düşürdüm İpek. Çok riskli arkadaşlar. Birazdan bakalım kim burayı yıkacak.
Şu an çok yavaş.
Oo, İpek çok iyi gittin. Ve ben de bir tane. Yapacak bir şey yok. Kim düşürürse. Hadi çabuk.
Gidiyor.
Bir tane gidiyor bence ya. 2 tane gitmiyor İpek.
Hepsi gidiyor. Hepsi gidiyor.
Aha. Ay, bunu yavaş yapmam lazım.
Vurdu.
Oo, <laughs> İpek çok riskli. Bu taraflardan yapsam bence daha güzel. Aa, süper. Ben de o zaman şuradan yapıyorum arkadaşlar. Ben kazanmak istiyorum arkadaşlar. Ben çok riskli bir bölgedeyiz arkadaşlar. Ve ben kazanmak istiyorum. Oo İpek. Çok güzel oynadın. Arkadaşlar yine ben kaybettim. İpek kazandı. Bu ne kadar güçlüymüş. Bu inmedi. İpek kazandı arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz İpek'cim?
Güle güle.
Arkadaşlara bu oyunu önerebiliriz. Bu çok zevkli bir oyun arkadaşlar. Bunu da siz de alabilirsiniz böyle. Şimdilik size veda ediyoruz. Biz oynamaya devam ediyoruz. Tekrardan yine görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz.
Ve like atmayı unutmayın. Lütfen abone olun ve yorumlara yazmayı da unutmayın.
Evet.
Hoşçakalın, iyi günler. Güle güle.
Hoşçakalın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Güle güle. Hoşçakalın.